Şimdi Trump'ın oldukça kalitesiz bir danışman ekibiyle ondan çalıştığını, keyfe keder kararları aldığı herkesin kabulü. Yine de bir master planı var. Diyor ki Amerikan firmaları artık Amerika'da üretecek. Hatta Amerika'ya mal satanlar da Amerika'da üretecek diye. Söylendiği kadar kolay değil bu. Tarihe bakıldığında Çin'i alt etmek üzere başlatılan bir kampanyanın çok benzerini yapıyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan az önceki kampanyaya benziyor bu. Hatta 16. yüzyıldan bu yana da tecrübe ediyoruz açıkça söylemek gerekirse. Yani bir başat güçlerin mücadelesi tarih sahnesinde önce bölgesel çatışmalarla başlıyor, sonra büyük hesaplaşmalara dönüşüyor. Onu da altını çizeyim. Yani bugün altına doğru insanların koşmasının sebebi bu bölgesel çatışmaların büyük hesaplaşmaya, en büyük hesaplaşmaya dönüşmesi ihtimali sebebiyle.